Three, two, one, go!
Siyasetçisi, esnafı, polisi, hekimi, sivil toplum kuruluşlarının temsilcileri hepsi bir arada. Espriler, karşılıklı göndermeler, yüzlerde gülücükler, sözlerde Türkiye'li toplumu temsil eden bir isim.
But it's great to see you all here this evening, and it's great if I may say so.
Bu akşam bu muhteşem kalabalığı burada görmekten, onlara hitap etmekten çok memnunum.
Although in your speech you said that you were not at home in Haringey.
Böylesine başarılı bir iş kadınının Haringey'de olması çok önemli. Ben Enfield milletvekiliyim.
Spare a little thought for Enfield,
Böylesine başarılı bir iş kadını neden benim bölgemde değil diye soruyorum.
because you are one of our very and I do all the work done to help people in Enfield.
Ayrıca Serpil Hanım benim çok yakın arkadaşım ve onun yaptığı işlerden dolayı çok memnunum.
İngiltere'de yaşayan Türkiye'li toplumun hukuki konulardaki yol göstericisi haline gelen avukat Serpil Ersan yeni adresine işte bu görüntüler eşliğinde geçti. Açılış töreni için bir araya gelen topluluğa bakıldığında adeta Londra'nın kozmopolit ve çok kültürlü yapısı göze çarptı. Türkiye'li toplumun gururu haline gelen avukat Serpil Ersan'ın İngiltere'de edindiği yer katılımcıların sözlerine yansıdı.
Tom and Serpil, they come up to me. She goes to
Serpil ve Tom bana geldiler.
me.
Ve geldiklerinde Serpil binanın camından içeri baktı.
I said to her,
Ben de ona üzgünüm, bina gitti, artık çok geç dedim. Ama o bir savaşçı.
she is
Bu bina için savaştı ve binayı aldı.
and
Gitmişti ama geri geldi.
it was
Biz onunla gurur duyuyoruz, övünüyoruz.
anyway, we are proud of her. We are proud of her to be in Green Lanes, Haringey.
Haringey Green Lanes üzerinde seçtiği bina da çok manidar oldu Ersan'ın. Büyük mücadeleler sonucu elde ettiği bina eğer Ersan için avukatlık bürosuna dönüştürülmeseydi toplumun kanını emen bir kumar merkezi olacaktı. İşte bu yüzden herkesin yüzü gülüyordu.
Welcome home. And it's good that you've made Haringey your home.
Haringey'e hoş geldiniz.
I'm really pleased.
Burası sizin eviniz. Burada olmanızdan dolayı çok mutluyum.
I'm also very pleased because this was um, proposed to be a betting shop.
Burası eskiden kumar oynama merkeziydi. Eğer kumarbazsanız şanslısınız.
Now, if you're a gambler, you might be lucky, but not many people are lucky.
Ama birçok insan o kadar şanslı değil.
But if you need help, then you can come to a solicitor's firm.
Kumar merkezi yerine insanlar avukatlık ofisine gelecek.
So this is far, far better than having a betting shop.
Bu çok daha iyi. Biliyorum ki Haringey'de insanlara yardımcı olacaksınız.
So I'm really pleased that we've got you here with the facilities to Help the people of Haringey.
Haringey polisi Ersan'la birlikte çalışmaktan duyduğu memnuniyeti dile getirdi. Hemen her mikrofonu eline alan Serpil Ersan'ın toplum için ne kadar önemli işler yaptığına vurgu yaptı. Resepsiyona katılanlar Ersan'ın elde ettiği başarının toplum üyelerine örnek oluşturduğunu anlattı.
Serpil Hanım'ın kendisiyle bir abla olarak, yani bizim toplumun, bizim gururumuz, onu söylemek isterim. Yani toplumun bir gururu, yani herkese el uzatan, herkesin yanında olan, tüm toplum e, kültür merkezlerinin yanında olan, derneklerin yanında olan, toplum evlerinin yanında, köy evlerinin yanında olan, yani her zaman için hazır bulunan bir ablamız, arkadaşımız. O anlamda kendisini kişisel olarak burada e, kutlamak istiyorum.
yirmi beş kişilik deneyimli uzman kadrosuyla başta kaza davaları olmak üzere göçmenlik, aile hukuku gibi birçok alanda hizmet veren Ersan, özellikle kaza davaları alanında ortaya koydukları iddiayla fark yarattıklarını söyledi.
Şimdi bu o kadar anlamlı bir gün ki benim için. Ta bin dokuz yüz doksan dörtten bu ülkeye gelişimden neredeyse yirmi yıllık bir süreçten sonra e, Turnpike Lane'de başlattığımız serüvenin Haringey'de neredeyse bu ülkede yaşayan Türklerin evi sayılabilecek yerde artık sonlanması şeklinde olan, tabii ki birçok insan hadi yeni branşlarımız var mı, yeni şubelerimiz var mı başka yerlerde diyorlar ama buradaki ilk adım, buradaki adım bizim için çok önemli. Çünkü yıllardır bu başlangıç, özellikle bu kalabalık, yıllardır birçok insanın burada nasıl hayatlarına dokunduğumuzu e, fark ettik. Onların yanında olduğumuzu fark ettik ve bugünkü buradaki kalabalık da onların da bizim yanımızda olduğunu gösterdi.
Halkla ve sivil toplum örgütleriyle iç içe olan Ersan, zaman zaman adres konusunda sıkıntılar yaşadıklarını, bu yüzden de taşındıklarını anlattı.
Çok gururluyum, çok mutluyum. Çok çalışmak değil sadece, herkes çok çalışabilir, çok emek verebilir. Ama aynı zamanda da e, yüreğin, e, yüre, hani büyük şairin dediği gibi hiçbir zaman e, sol cevherin yüreğini de alttaki cevher sönmesin diyor. Yüreğinin sönmemesi olayı çok önemli. Çünkü nasıl biz e, e, toplumla varsak, insanlarla varsak aynı şekilde de varlığımızla doğayı ve kültürü ve doğayı ve insanı dönüştürme e, sürecinde e, ne kadar çok katkıda bulunduğumuz, ne kadar o dönüşüme katkıda bulunduğumuzla anlamlı. E, ve ben bunu bu kadar bu süreçte bunu yaptığımızı hissediyorum. E, doğayı ve insanı değiştirme sürecinde bir katkımızın olduğunu düşünüyoruz. E, ve bugünkü kalabalık da bunu gösteriyor. E, çok çok mutluyum. E, gerçekten benim için çok anlamlı. Ve bundan sonraki süreçte de Nasıl bu insanlar, bu toplum bizimle birlikteyse biz de onlarla birlikte olmaya devam edeceğiz. İnsanların aynı zamanda hukuki olarak tabii ki yardıma ihtiyacı var ama bir de insan olarak onları yönlendirirken o yönlendiren kişinin kişiliği çok önemli. O kişinin onlara verdikleri e, hukuksal bilginin, tekniki bilginin e, onların lehine olup olmaması çok önemli. Çünkü çok monoton bir şekilde teknik terimlerle bazı bilgiler verebilirsiniz insanlara ama her insanın ihtiyacı, her insanın konumu çok farklı olabilir. Yani onların kendi durumları, kendi ihtiyaçlarını göz önünde bulundurarak bu yasal bilgiyi onlara aktarırken onlara göre yeniden e, terzi terziye gider gibi biçilmesi gerekiyor. Yeniden biçimlenmesi gerekiyor. Her insanın kendi ihtiyacına göre o hukuksal bilgiyi biçimlendirmek gerekiyor. O da o insanları anlamakla, hissetmekle, onların yanında olmakla olur. E, o noktada da en önemli şey, bizim birçok insan belki de benzer işleri yapan insanlar var veya benzer şekilde onlara e, teknik bilgiler verecek olan insanlar var. Ama bize geldiklerinde hissettikleri şey, bizim onlara verdiğimiz bilgilerin her halükarda, her biçimde onların çıkarını olduğunu ve onların yanında olduğumuzu e, hissetmeleri. O noktada da e, çok farklı yere gidebileceklerine rağmen bize gelmelerinin tek nedeni, biliyorlar ki biz hem yürekte hem işte hem de toplumun bir parçası olarak toplumdaki değişimin, dönüşümün, e, e, demokratik hareketliliğin bir parçası olarak onların yanındayız. O noktada bence yüreğimiz birbiriyle aynı noktada buluşuyor.
Renkli açılış gecesinde toplum üyeleri doyasıya sohbet ettiler.
Three, two, one, go!